Evet canlar, kazanım otuz altıdayız ve birinci sorumuza başlıyoruz. üç tane sayımız var. Bu sayıları tam bölen en büyük doğal sayı kaçtır diyor. Aslında bize neyi soruyor canlar? Bu üçünün ortak en büyük bölenini soruyor. Yani E B O B'unu soruyor. Canlar, algoritma da yapabilirsiniz. Asal çarpan yöntemini de kullanabilirsiniz. Mesela yüz yirminin asal çarpanlarını ayıralım. Şimdi, e, on ikiyi dört çarpı üç, onu da beş çarpı iki. Bakın şu ikinin karesidir. E tabi aynıları olduğu zaman bunları çarpacaktık. Böyle bırakmayacaktık. Bunları çarptığımızda iki üzeri üç, üç çarpı beş şeklinde asal çarpanlarını ayırdık. yüz kırk dörde baktığımızda biliyoruz ki canlar on ikinin karesidir. Ya da otuz altı çarpı dört şeklinde de yazabilirsiniz. E bu dokuz çarpı dört demektir. E çarpı dört de yanında olacaktır şu şekilde. Canlar şimdi bu ikinin karesi, bu da ikinin karesi. E bu ikisini çarptığımızda ikinin dördüncü kuvveti yaptı. dokuz da üçün karesi asal taban olacak şekilde parçaladık. Bu da tamam. iki yüz elli altıya baktığımızda aslında iki yüz elli altı ikinin bir kuvvettir canlar. Hatta şöyle nokta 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 şunlar alt alta gelsin diye nokta nokta koydum buraya. iki üzeri sekiz demektir. Bak iki üzeri altı altmış dört, iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz, iki üzeri sekiz de iki yüz elli altıdır. ikinin bir kuvvetidir zaten. Yani bunun tek asal çarpanı ikiymiş aslında. Canlar, E B O B nasıl bulunuyordu asal çarpanlara ayırdığımızda? Ortak tabanları bul, bunun en küçüğünü al. En küçüğü iki üzeri üçtür. Şimdi diğerlerine bir bakalım. üç bunda ortak, bunda ortak ama bunda değil, alamayız. beş de sadece burada var, ortak değil, alamayız. Yani aslında iki üzeri üçmüş, yani E B O B'umuz sekiz olacaktır. İkinci sorumuzda elli beş ve yetmiş altı sayılarını böldüğünde sırasıyla yedi ve dört kalanlarını veren en büyük doğal sayı kaçtır diye sorulmuş. Canlar mantıken oluşturun bakın. Mesela bir elli beş sayısı varmış. Bu elli beş sayısını x gibi bir sayıya bölmüşüm. E burada bir k gibi bölüm gelmiş. Kalan da yedi gelmiş. yetmiş altıyı yine aynı sayıya bölmüşüm. Çünkü öyle diyor bak. elli beş ve yetmiş altı sayılarını böldüğünde, yani bu bölen sayının en büyük kaç olduğunu soruyor bize. Yine biz x dedik, yani bu iki sayıyı da bölüyormuş. Burada da işte t gibi bir bölüm geliyor. Kalan da dört geliyormuş. Biz şimdi bölmenin kuralını öğrenmiştik, hatırlayın. elli beş eşittir x çarpı k, altlı üstü çarpıyorduk, artı kalan diyorduk. Ve aynı şekilde yetmiş altı eşittir x çarpı t artı kalan diyorduk. Canlar şunları karşıya bir atın. Attıktan sonra bakın şurada kırk sekiz olacaktır, eşittir x çarpı k. Burada da karşıya attığımızda yetmiş iki olacaktır, x çarpı t.
Şimdi soru aslında en büyük doğal sayıyı soruyor ya bize. Yani şu x'in en büyük olmasını istiyor. Aslında şunu görüyoruz. kırk sekizde de x çarpanı var, yetmiş ikide de x çarpanı var. Bunun en büyük olmasını istiyor. Yani E B O B'u soruyor bize. E yoksa hani burada sen x'e iki de diyebilirsin. Sonuçta kırk sekizin de çarpanı ikidir ortak, yetmiş ikinin de çarpanı ikidir ortak. Ama bu ortak çarpanın en büyük olmasını istiyor. E o zaman kırk sekiz ile yetmiş ikinin E B O B'unu istiyor aslında. ikiye böldüm. ikiye bölünce burası yirmi dört, burası otuz altı. ikiye böldüm, burası on iki, burası on sekiz. ikiye böldüm, burası altı, burası dokuz. E şimdi ikiye böl böl diye devam etme. Hazır gördüğün ikisini ortak bölebilen bir şey varsa onunla devam edebilirsin. üçe böl. iki ve üç kaldı. Canlar buradan sonra devam etmeyin. Ortak bölen gelmeyecek. E B O B gelmeyecek. E, EBOB bunların çarpımı demekti. Bunları çarptığımızda bakın sekiz, yirmi dört gelmiş oldu cevabımız. Gerçekten de elli beşi yirmi dörde, yetmiş altıyı yirmi dörde böldüğümüzde bu kalanlar gelmiş olacaktır. En büyüğünü sorduğu için de biz E B O B olarak baktık. Üçüncü sorumuzda yetmiş yedi, altmış altı ve otuz sekiz sayılarını böldüğünde sırasıyla beş, altı ve iki kalanını veriyor. Az önceki mantığın aynısı canlar. yetmiş yediyi ben x gibi bir sayıya bölmüşüm. K gibi bir bölüm gelmiş. Kalan beş gelmiş. altmış altıyı gelmişim. X gibi yine en büyük doğal sayıya bölmüşüm. T gibi bir çarpan gelmiş. Burada bölüm gelmiş yani. Kalanımız altı olmuş. otuz sekiz sayısını da yine x'e bölmüşüm. Burada da z gibi bir durum gelsin. Kalan da iki olmuş. Şimdi biz bunları yazalım. Yani yetmiş yedi eşittir x çarpı k artı kalan. Bölmenin kuralından. altmış altı eşittir x çarpı t artı kalan. otuz sekiz eşittir x çarpı z artı kalan. Şimdi bunların hepsini karşıya bir atalım. Denklemleri tekrardan düzenleyelim. yetmiş iki eşittir x çarpı k, altmış eşittir x çarpı t, son olarak da otuz altı eşittir x çarpı z. Şimdi bakın bu üç sayının içerisinde de ortak çarpan var x. Bunun en büyük olmasını istiyorsa üçünün E B O B'unu al diyor yani sana. En büyük olmasını istemeseydi birçok seçenek gelirdi canlar. Yani yetmiş iki, altmış, otuz altının hani birden fazla ortak böleni var zaten. E mesela buraya bir getirebilirdin, iki getirebilirdin gibi gibi. Ama bunun en büyüğünü istiyorsa işte bu üçünün en büyük ortak böleni E B O B'tan kaynaklanır. otuz altı, altmış, yetmiş iki. Şimdi biz ikiye böldük. Buradan on sekiz, buradan otuz, buradan da otuz altı geldi. ikiye böldüm. E buradan dokuz, buradan on beş geldi. Buradan da e, on sekiz gelmiş oldu. Canlar şimdi iki diye devam etmeyin. Hani ikiye bölünen var ama bunları bölemeyeceği için E B O B gelmeyecektir. Direkt üç ile devam edebilirsiniz. Bir sıkıntı yaratmayacak. Burası üç oldu, burası beş oldu, burası da altı oldu. Şimdi bu üçünü de artık buradan sonra ortak bölen bir sayı olmayacaktır. Devam etmenize gerek yok. Bakın buradan E B O B'umuz ne gelmiş oldu? on iki gelmiş oldu. Yani Ceyhan şıkkıdır.
Dördüncü soru, artık yavaş yavaş E B O B'un problemleriyle e, uğraşacağız canlar. Yavaş yavaş giriş yapalım diyorum. Uzunlukları yetmiş iki, seksen dört ve yüz sekiz santimetre olan üç tane demir çubuk var. Bunlar ayrı ayrı kesilerek, şu kelimeye dikkat canlar, eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. En az kaç kesim yapılmalıdır? Yani işte bunu ikişer santimliklere ayırayım, bunu dörder santimliklere ayırayım, bunu da üçer santimliklere ayırayım dememiş soru. Demiş ki hepsini eşit uzunlukta parçalayacaksın demiş. Hepsini eşit lafını görüyorsanız aklınıza E B O B bir kere gelecek canlar. Bu bir. İkincisi, bir parçalama olayı varsa, yani bunlar şu anda elimizde bütün uzun çubuklar ve bu çubukları parçalamaya gidiyorsak, eşit olarak parçalamaya gidiyorsak E B O B olarak aklımıza gelecek. Şimdi en az kaç kesim yapılmalıdır diyor ya. Şimdi ne demek istiyor yani burada? Şimdi şöyle düşün. Ben bunların hepsinin e, ikiye bölündüğünü biliyorum. Şimdi iki santimlik parçalarımı çıkartırsam daha az kesim yaparım. Yoksa işte biraz daha uzun parçalar çıkartırsam mı daha az kesim yaparım? Şimdi mantıken şöyle düşün. Ne kadar çok parça çıkartırsan o kadar çok kesim yaparsın. Ne kadar az parça çıkartırsan o kadar az kesim yaparsın. Şimdi mantıken az kesim yapmam için az parça çıkarmam lazım. Az parça çıkarmam için de o ayırdığım eşit uzunlukları maksimum getirmem gerekiyor canlar. Yani şöyle düşünün mesela, elimizde bir on ikilik bir de sekizlik çubuklar olsun. Sen şimdi mesela on ikilik ve sekizlik çubuğu bir santimliklere de ayırabilirsin. Bundan on iki tane parça gelir, bundan sekiz tane parça gelir. İkiliklere de ayırabilirsin. O zaman bak parça sayısı düşüyor. altı parça bundan gelir, dört parça bundan gelir. Hatta dört parçaya da ayırabilirsin. Yani dört santimlik parçalara. Buradan üç geliyor, buradan iki geliyor. Yani o parça sayının, daha doğrusu parçanın diyelim, uzunluğunu ne kadar yüksek tutarsan parça sayın o kadar azalıyor. Yani aslında diyor ki bu üçünün diyor en büyük ortak bölenini bulursan diyor bu üçünü de eşit ayırırsın ve en büyük şekilde ayırırsın diyor. Aslında E B O B'dan bahsediyor bize. Şimdi canlar gelelim e, yetmiş iki, seksen dört ve yüz sekiz sayılarını E B O B'unu alalım. Öncelikle ikiye bölmekle başlıyorum. otuz altıdır, burası kırk ikidir, burası da elli dörttür. Yine ikiye bölüyorum. on sekizdir, yirmi birdir, burası da yirmi yedidir. iki ile devam eden sayı var ama üçüne de ortak bölen, işimiz pratikleşsin diye üçe bölünebilirler. Buradan altı gelecek, buradan yedi gelecek, buradan dokuz gelecek. Şimdi buraya dikkat. Artık bu üçünü de ortak bölebilen sayı olmayacağı için devam ettirmenize gerek yok. Yani E B O B ne gelmiş oldu?
on iki gelmiş oldu. Aslında bu on iki nedir biliyor musunuz? Sizin o ayıracağınız parçaların bir tanesinin uzunluğu. Yani sen normalde bunları ikişer santimlik parçalarda ayırabilirdin de parça sayın çok fazla gelirdi. O zaman kesim sayın da fazla gelirdi. Ama en büyük ortak böleni bulduğunda on ikiliklere ayırırsan, çünkü artık on ikiden daha yüksek bir şeye bölemezsiniz bunları. on iki santimliklere ayırırsanız daha az parça gelecektir. Ve devamında da daha az kesim yapacağız. Şimdi şöyle düşün. yetmiş ikilik e, bir demir çubuğu on iki santimliklere ayırdığımız zaman altı parça geliyor bakın. seksen dörtlüyü on iki santimliklere ayırdığımız zaman yedi parça geliyor. yüz sekizliği ayırdığımızda dokuz parça geliyor ama bunlar parça sayısı canlar. Buraya lütfen dikkat, tamam mıyız? Parça sayısıyla kesim sayısı farklı şeylerdir. Mesela sen elinde bir tane demir çubuk olsun, bunu üç parçaya ayıracaksan bak bir, iki, üç parçaya ayıracaksan iki kesim yapıyorsun. Yani aslında parça sayısının bir eksiği kadar kesim yapıyorsun. Bir de burada ufak bir dipnot düşüyorum. Sakın ola ki parçaları toplayıp sonra bir çıkarmayın. Hata olur. Her birine ayrı ayrı kesim bulacaksın. altı parça için beş kesim yapılır. yedi parça için altı kesim yapılır. Ve dokuz parça için de sekiz kesim yapılır. Ayrı ayrı bakacaksınız. Sonra bunları toplayacağız. on bir, on dokuz kesimle bu işi bitirebiliyormuşuz.